Geçen sene Tahir Büyükkörükçü Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum.
Saniye.
Ve geçen seneki C-, e, Y K S ile Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne yerleştim. Okulumuzda hazırlık senesi olduğu için, e, hazırlık senemizde Arapça yoğunluklu olduğu için Arapça ile Arapçaya olan ilgim, Arapça ile irtibatım hep devam etti. Ve üniversiteye geçtikten sonra da Arapça ile ilgili kitaplar okudum. E, Arapça ile ilişkimi devam ettirmeye çalıştım. E, geçtiğimiz sene asıl e, Y K S'm olduğu için, gerçek sınavım olduğu için A Y T sonrasındaki e, dil sınavında tam istediğim performansı sergileyememiştim. Yine şükürler olsun yüz kırkıncı olmuştum. E, beni sevindiren bir sonuçtu ama bu sene tekrar girmek istedim. Hedefim ilk yüze girmekti. E, sonucu beklerken tabii ki tereddüt halindeydim. İlk yüz olur mu olmaz mı? E, bu şekilde bekliyordum sonucu. Tıp eğitimine devam etmeyi düşünüyorum tabii ki. Bu yani tercih etmek için girmemiştim az önce de söylediğim gibi. Hem kendimi denemek hem de ilk yüze girmeyi istediğim için tekrardan sınava girdim. Şu anda öyle bir hedefim yok. Tıp eğitiminden devam etmek istiyorum. Belki ileri ileri ilerleyen süreçte böyle fırsatlar doğarsa farklı şekillerde onları değerlendirebiliriz. Şu anki tabii ki bilemiyoruz. Allah alem. Arapçayı sevdiğim için hani ilerleyen süreçte bu hususta belki e, bazı kapılar açılır. Biz de onları değerlendirebiliriz. Ama şu anki süreçte tercih yapmayı düşünmüyorum. Tıpta devam etmeyi düşünüyorum. Ben e, hani öyle içimden düşündüğünde e, pek e, öyle hissetmiyordum ama baba duası işte gerçekleşti elhamdülillah. Arayan soran oluyor tabii. Arkadaşlarım da yoğun bir teveccühü var. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ediyorum hepsinden. E, yani işte internet aracılığıyla görüşebiliyoruz. Normal telefon aracılığıyla görüşemiyoruz. Ee, arkadaşlarımla işte mesajla arayanlar e, oluyor. Ben arıyorum bazılarını. Öyle şey, o şekilde görüşüyoruz arkadaşlar. Yani güzel bir duygu. Ee, tabii tekrar bakma isteği geliyor. Gerçek mi değil mi diye. Ee, tekrar siteye giremedim ne yazık ki. Ee, ama şükürler olsun yani güzel bir duyguymuş. Ee, yok, sınavı ciddiye al- alsınlar tabii ki. Ben de ciddiye almıştım. <laughs> Yani ö- normal öylesine girmeme rağmen sınavı ciddiye alarak girdim. Her zaman. Çünkü geçen sene ben bunun e, bir e, hatamın sonucunu çekmiş oldum. A Y T'den sonra girdiğim için çok önemsemeden girdim sınava ve erkenden çıkmıştım yani. Sınavın süresi yüz yirmi dakika, altmış dakika falan o süreçte çıkmıştım. E, küçük büyük hangi işleri varsa, ne işimiz varsa onu önemseyerek ve en iyi şekilde yapmaya gayret edelim. E, aksi takdirde e, yani iyi sonuçlar doğurmuyor. Bir işi halletsek bile en iyisiyle yapmaya gayret edelim inşallah.